yirmi üç Nisan, barışın, sevginin ve geleceğin umudu olan biz çocukların en mutlu günüdür. Sonsuz teşekkürler atam. Her zaman kalbimizde yaşayacaksın.
yirmi üç Nisan benim için Mustafa Kemal Atatürk'ün bu güzel ülkeyi biz çocuklara emanet edişidir.
yirmi üç Nisan kendimi mutlu, sevinçli, heyecanlı ve özgür hissettiğim bir gün. İyi ki atamız bize armağan etmiş.
yirmi üç Nisan dünyanın bütün çocuklarının aynı bahçede oynamasıdır. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Atatürk'ün bize armağan ettiği bayramı ifade ediyor.
Atatürk'ün armağan ettiği en güzel bayram demek.
Atatürk kalbimizde yaşıyor. yirmi üç Nisan kutlu olsun.